Hak şerleri hayır Zannetme ki hayır eyler Arif onu seyir eyler Mevla görelim neyler Neylerse güzel eyler Sen hakka tevekkül kıl Tabi ed ve vur, sabreyle varaziyol sabr eyle ve razi ol. Mevla görelim neyler, neyler güzel eyle. Kalbin ona berkeyle, tedbirini terkeyle, takdirini derkeyle. Mevla görelim neyler iler, ne güzel eyle. Hallaki rahim oldur, rezzak Kerîm oldur, faali hakim oldur. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir işi murad etme, olduysa inat etme, der urad etme. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak işler boştur ve müteşvişler O hikmetini işler Mevla görelim neyler Neylerse güzel eyler Hem işleri fayıktır Birbirine layıktır Neylerse muvafıktır Mevla görelim neyler Neylerse güzel eyler Sen adli zulüm sanma, teslim ol da yanma sakın usanma, Mevla görelim neyler Neylerse güzel eyler Değme şu için şöyle, yer incedir ol öyle Bak sonunu sabır Mevla görelim neyler Neylerse güzel eyler Hiç kimse hur bak İncitme gönül yıkma sen nefsine yan çıkma Mevla görelim neyler neyler sen güzel eyler Müəmmən işıraq olmaz, ağl xoyun cəng olmaz, arv dili tək olmaz. Məvlə görək eləm nəylər, nəylərsə gözəl elər. Hoş sabr u cəminimdir, təqdir u kəfinimdir. Allah ki vəkilimdir. Məvlə görək eləm nəylər, nəylərsə gözəl elər. Hər dildə onun adı, tərcanı da onun yadi Her kula derim dadi Mevla görelim neyler Neyler güzel eyler <laughs> Naçar kalacak yerde Nagah çar perde Dermani der o derde Mevla görelim neyler Neyler güzel eyler Her kula <laughs> Məvlana hər anda gəh qəhrə, gəh sən da, hər anda, o bir şan da, Məvlana görək nəylər, nəylər sən gözəl nəylər Az ye, az uyu, az iç. Tenmez belesinden gittin Dil gül, şenine, gel göç. Mevla görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Bu ile yorulma. Nefsinle dahi kalma. Kalbinde ırak olma. Mevla görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Geçmişle geri kalma, müstakbele hem darma, hal dahi olma. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. her dem onu zikreyle zikreyle kul şeyle hayranı hakul şeyle nela görelim neyler Neylerse güzel eyler gel hayrete dal bir yol kendin unut ani bol koy hadir ol mevla görelim neyler Neylerse güzel eyler her sözde nasihat var her nesneden de zinet var her işte ganimet var Mevla görelim neyler Neylerse güzel neyler Hep ramzu işarettir Hep gamzu beşarettir Hep aynu inayettir Mevla görelim neyler Neylerse güzel neyler Hər şeyləyən idi nə, ol şeylə tənii Allah, xoş şeylə qabul canla. Məmlə görək nəylər, nəylər sən gözəl nəylər. Vallahi gözəl etmiş, billahi gözəl etmiş, tallahi gözəl etmiş, Allah görəlim neymiş, etmiş, etmiş sən gözəl etmiş.